Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Bugün bu zamanlarda oyun bu çok popüler. Hadi şimdi oyunumuza geçelim. Online. Burada oynayalım bakalım. Hayır. Şuraya girelim. Girdik. Heh. Hayır. Heh. Şey koyayım. Rengim kırmızı olsun. Ha, kırmızı seçilmiyor. Mavi olsun. Tamam. Mavi de kaldı zaten. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Siz oyunu biliyorsunuz. Oyunda bir kişi katil oluyor. Ben hiç katil olmadım. Neydi? Katil birilerini öldürmeye çalışıyor. Ölü birisini görürsek birisi alarma bastı. Acaba kim? Ben hiç görmedim. Alarmı bu yapmış. LOL ölmüş. Bir sürü mesajlar var. Oyunda da çok da yabancı var. Ondan düzgün mesaj atamıyorum. Ben bir seçim yapmayacağım çünkü hiçbirisini görmedim ben. Şunu mu seçtim? Kırmızı olabilir. Evet. Acaba kim olacak katil? Kim atacağız daha doğrusu? Şimdi oylama yapılacak. En fazla oy alan kişi uzay gemisinden atılacak. Ama katil olup olmadığı bilinmiyor. Katil olmayanları da atabiliyoruz uzay gemisinden. Uzay gemisinde biz görevler yapıyoruz. O görevleri katil bozmaya çalışıyor, yaptığımız özel şifreleri. Evet, zaten oyunu çok kişi biliyoruzdur. Ondan anlatmama gerek yok. Evet. Kime attılar? Daha kimse atılmadı. Tekrar bir görev arıyorum şu anda. Görev nerede oluyor? Haritaya bakayım. Tam burada görev var. Ha. Bastım. Görevler de küçük görevler. Görev genellikle katil görev yaparken öldürüyor. Burada görev yok ki. Bu katil olabilir, ölebilir bakın. Bu aradaki adam. Biraz uzak durmak istiyorum. Bu arada katil şuradaki şu tellerden geçebiliyor.
Evet. Görev mi var şurada? Yokmuş. Şu adamla endişeleniyorum. Katil olabilir. Burada da kabloları birleştiriyoruz. Aynı renkte kabloları. Hadi. Tamam. Birisi. Ne oldu? Yukarıya gidin diyor. Hı. Tamam, niye, ne yazıyor? Ölü birisi görülmüş. Kim öldürdü? Şüpheler, şu üzerine çarpı olanlar şüpheli olmayanlar, yani ölenler. Şimdi ne diyorlar? No Arturo. Arturo olamaz diyorlar. Arturo kim? Arturo zaten öldü. Ben şu sarıdan şüpheleniyorum. O ihbar etmiş olabilir. Evet. Hadi. Kim seçildi? Kim attı uzay gemisinden? O sen benim şüphelendiğim atılmış. Ha, kazandık. Oymuş katil. Tekrar oynuyorum. Reklam çıktı. Evet. İlk ben çıktım bu sefer. Yok, ilk ben çıkmamışım. Rengimi kırmızı yapıyorum. Tamam. Artık başkaları kırmızı seçemiyor. Şapkam ne olsun? Şapka. Dur, rengim o zaman ya siyah seçmişler. Rengim o zaman hayır. Hı, bu olsun. Başkaları daha girecek, şu anda iki kişiyiz. Odaya daha girmiyorlar.
Ha, bir kişi odadan çıktı. Bir tek tek, tek, tek ben kaldım. Hı, birisi daha girdi. Çok değişik oluyor böyle yürümek. Acaba şapka kalsın mı? Rengimi değiştirebilirim belki. Ben siyah yapacağım rengimi o zaman. Renk siyah. Hah, böyle. Hep böyle yapanları görüyorum bu renkte. Ben de merak ettim. Evet. Daha odaya giremiyorlar. İki kişiyiz. Hı, bir kişi daha girdi odaya. O rengini seçmiyor büyük ihtimalle. Yaptı. Bir kişi daha girdi. Evet. Heh, 6 kişi olduk. 7. Başlayabiliriz oyuna ama ben 10 kişi olmayı bekliyorum. Oyun ilk giren ben olduğum için benim başlama iznim var. Başlatıyorum oyunu. Bir kişi daha girsin. 10 kişi olalım. 9 kişiyiz. Hadi. Giren yok mu? Hadi. İyi be, tamam, başlattım. 4 saniye içinde başlıyor. Heh, 10 kişi olduk. Şimdi başlayalım. 3. Evet. Daha girenler var. Hadi başlayalım artık. Bir kişi çıktı. Neyse. Hadi. Oyun başlıyor. Acaba kim katil? Ben hiç katil olmadım. Katil olduğumuzda nasıl oluyor merak ediyorum. Geçelim. Nerede görev var? Hemen bu yan odada var bir tane görev. Dur şurada. Evet. Görevi indiriyoruz. Ölü birisi bulunmuş. Kim olabilir? Selam. Ha, Türk birisi var. Ben şundan şüphelendim. Evet.
Evet, kime attık? Sarılıya attık. Selemius. O değilmiş katil. Katil acaba kim? Ben de böyle açıkçası katil olmak istiyorum. Yine şu dosyayı indireceğiz. Katil bizim yaptığımız görevleri bozuyor. Heh. Ben öldüm. Tubu Pets öldürdü beni. Neyse tekrar oynayayım. Yine reklam girdi. Evet. Ha, odaya çok kişi girdik bu sefer. Ben üstüm kalsın böyle. Büyük ihtimal katil ben olacağım. Uzun zamandır katil olmuyorum. Hatta hiç katil olmadım oyuna başladığımdan beri. Şimdi üzerimi değiştiriyormuş gibi yapayım. Evet, hadi girin odaya. 9 kişi olduk. Önce startı verelim. Ve girdik oyuna. Acaba kim? Ha, katil olmadım. Şurada bir tane görev var. Dur. Heh. Yaprakları öğütüyoruz. Tamam, bu görev bitti. Aşağıda bir tane daha görev var. Ok işareti var. Buradakini de öğütüyoruz. Beni öldürdü. Hayaletim şu anda. Şu katil şu. İsmi ne şunun? Davi. Aa, ismini okuyamıyor. Hayaletler her tarafa, odalara, her yerden duvardan giriyorlar. Bir de geminin dışına çıkabiliyoruz. Ve bir sınır var. Bir kişi alarma bastı. İsmi neymiş onun? Davi. Davi. Yazmıyor. Neyse.
Bu. Adam bu. Ben oy kullanamıyorum öldürdüğü için beni. Zaten bir tek beni öldürmüş. T atıldı. Yok, kimse atılmadı daha. Hayaletim ben daha. Ben şu adamı izleyeceğim. Şu WC'yi. Evet. Daha kimseyi öldürmedi bu. Bir tek beni öldürdü zaten. Şuradan da şunları alalım. Hayalet olmamıza rağmen görev yapabiliyoruz. Yaptım. Başka görev var mı? Haritaya bakıyorum. En o taraftaki odada. Tamam. Gidiyorum oraya. Bunu yapmıştık daha önce. Neyse tekrar yapalım. Tamam, buradaki görev bitti. Şimdi o taraftaki odada. Burada. Bunu da indirelim. Buradan herkesin yerine bakabiliyoruz. Hangi odada kaç kişi var? Adam bu odaya geçti. Odada 2 kişi var. Biri öldürebilir. 3 kişi oldu. Tamam. Şimdi görevimiz nerede bakıyorum. Hah, burada bir tane var. Birisi alarma bastı. Acaba kim? Şu Davintira ya. Bakıyorum. Evet. Birisi de ona oy verdi. Evet. Hadi şunu atalım da kazanalım maçı.
Hadi. Hadi. Hı. Tamam, intire mi gitti? Hayır. Hayır. Şu adam bu. Bunu öldüreceksiniz. Hala kimse anlayamadı bunun şey olduğunu. Neyse ben görevlere odaklanayım. Ha, şurada bir tane görev var. Kabloları birleştir. Şurada şuraya. Evet, bu görev bitti. Buna bakayım. Bu da bitti. Şimdi bu tarafta bir görev var. Hep de aynı görevler var. Kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer de sevdiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.